Dostlar, Twitter'da takipçi sayısını arttırmak isteyen herkes bu videoyu sonuna kadar izlemeli. Size bugün vereceğim hile ile Twitter'da anlık olarak arkadaşlar on bin adet Twitter takipçi artırabileceksiniz. Size vereceğim bu hile ücretsiz ve şifresiz bir hile arkadaşlar. Sadece kullanıcı adınızı yazarak siz de günlük on bin adet Twitter takipçi arttırabileceksiniz. Ayrıyeten arkadaşlar güzel yanı siz başkalarını takip etmeyeceksiniz. Hadi gelin şimdi bunun nasıl yapıldığına bir bakalım. Dostlar şimdiden söylüyorum, bu hile bazı dönemlerde bazı günlerde güncellemeye alınıyor ve arkadaşlar çok yoğun olduğu için geç gönderim yapıyor. Eğer ki böyle bir durum oluşursa, size Twitter takipçi gelmezse şimdiden videoyu beğenip kullanıcı adınızı yorum kısmına yazın. Kullanıcı adını yorum kısmına yazanlara ve videoyu beğenenlere bin adet Twitter takipçi gönderimi yapıyoruz arkadaşlar. Bu fırsatı kaçırmayın ve siz de videoyu beğenip kullanıcı adınızı mutlaka yorum kısmında belirtin. Şimdi arkadaşlar web sayfasını vereceğim fakat siz hemen böyle web sayfasını ziyaret etmeyin, yapmaya çalışmayın. Çünkü dikkat etmeniz gereken noktalar var. Bunlara değineceğim. Videoyu sonuna kadar izlemeden bu web sayfasını ziyaret ederseniz zaten Twitter takipçi hilesi göndermeyecektir. Önce Google'a geliyoruz ve ekrana hileler nokta com nokta tr yazıyoruz. Bakın yazılışı bu şekilde. Hemen ardından ilk sırada çıkan hileler nokta com nokta tr web sayfasını ziyaret ediyoruz. Burada Instagram veya TikTok gibi tüm hileler var. Biz buradan Twitter'a tıklıyoruz ve Twitter takipçi hilesini seçiyoruz. Twitter takipçi hilesinde arkadaşlar kullanıcı adımızı yazıyoruz ve miktar kısmına on bin adet yazıyoruz. Burada diyor ki Twitter takipçi hilesi çalışması için YouTube kanalımıza abone olmalısınız. Açılan videoyu beğenip sonuna kadar izlemelisiniz. Önce abone ol butonuna basıyorsunuz ve kanala abone oluyorsunuz. Hemen ardından arkadaşlar Twitter takipçi hilesi gönder diyorsunuz. Peki burada neye dikkat edeceğiz? Maksimum arkadaşlar günlük on bin adet gönderim yapıyor. on bin adetin üzerinde herhangi bir sayı girmeyin. Onun haricinde arkadaşlar burada abone olmanız gerekiyor. Haricinde Twitter takipçi hilesi çalışmıyor. Ve açılan videoyu sonuna kadar izlemeniz gerekiyor beğenip. Diğer bir kısım arkadaşlar kullanıcı adınızın başında et işareti olmaması gerekiyor. Bu hatayı çok fazla yapıyorsunuz arkadaşlar. Bundan dolayı Twitter takipçi hilesi sizde çalışmıyor olabilir. Eğer ki sizde çalışmazsa yine söylüyorum, videoyu beğenip kullanıcı adınızı yorum kısmına yazmayı unutmayın. Hepinize keyifli ve sağlıklı günler dilerim.